Merhaba arkadaşlar. Yeni inşa edilen konak satılıktır. Çok kaliteli onarım villanın. Cephesi doğal taştan yapılmıştır. Çok praktiktir ve sizi uzun yıllar memnun edecektir. Güzel peyzajlı avlu. Yenileme şu anda tamamlanıyor. Birinci kata çıkıyoruz ve bizi duş odası ve banyo karşılıyor. Burada duş var. Ee, lavabo var. İşte soket burada e, bir ayna olacak. Aydınlatma ile yüzen ikinci kata çıkan merdiven. Şömineli ve son derece hoş malzemeden yapılmış kaliteli Türk mobilyalı oturma odası. Şık, konforlu mutfak. Burada tadilat tüm hızla sürüyor. Bu yüzden ortalık karıştı. Tamamlanması gerekecek oldukça fazla iş var. Şehir evinin alanı iki yüz otuz metrekaredir. Üç yatak odası, üç tane banyo, işte ilik yatak odası. Gardırop, T V için iki priz var. Yatak odasından terasa çıkış. Terastan ikinci yatak odasına erişebilirsiniz. İkinci yatak odasında büyük bir kral yatak bulunmaktadır. Giyinme e, odası bulunmaktadır. T V prizleri, başka bir balkon, işte başka bir banyo. İsitme merkezidir, gaz verilmektedir. Herkes bireysel ısıtmayı kendine göre ayarlayabilir. Toplamda kompleks farklı büyüklüklerde üç şehir evinden oluşmaktadır. Yatak odasında geniş bir yatak bulunmaktadır. Kendi banyosu.
Burada geniş bir teras var. Cam zemin olacaktır. Geliştirici bu korkulukları kenara taşımak istiyor. O zaman teras daha da büyük olacak. Üst katta ayrıca bir teras bulunmaktadır. Şimdi kalkalım. Terasa barbekü ve şezlong koyabiliriz. Harika bir görünüm. Sıcak bir günde serinleyebileceğiniz tesis bünyesinde bir yüzme havuzu bulunmaktadır. Ee, çok iyi konum, havalimanından çok uzakta değil. Aynı zamanda sakin bir yerleşim bölgesi, iyi konum, komşular. Zaten yenilenmiş olarak satılıktır. Korkuluklar mal sahibi tarafından tamamlanacak. Banyo tam donanımlı olacaktır. İleri asil. Geriye pek fazla iş kalmıyor. Şimdi satın alırsanız bir ay içinde buraya taşınıp burada yapabilirsiniz. Duvarlar artık artalanmıştır ve duvarların rengini zaten seçebilirsiniz. Birincisi ilginç bir renk seçmeye planlıyorsa lütfen bunu yapın. Sahibi şimdi boyamaya planlıyor. Beyaz çok güzel geniş oturma odası, şömine, her şey doğal taştan. Tesis bünyesinde şezlonglar, salıncaklar ve güzel bir çim alanla donatılmış. Bir yüzme havuzu da bulunmaktadır. Ortak yüzme havuzu şehir evlerinde ve bu villada yaşayan herkes kullanabilir. Toplam alan beş bin metrekare arsadır. Şehrin küçük havuz, sıcağa dalmak heyecan verici. Sorularınız olursa yazayın, arayın, iyileştirebilir bilgileri videonun altındaki açıklamaktadır.